girmekte bir hüner ağam cehenneme girmekte bir hüner herkesi de cehenneme sokmazlar insanı sokarlar insanı makarnı ilahi olan sana şah damarından daha yakın olan bu vücuttayken cenab Allah'ın makarını dediği surette şiir etmedin onun için kıymet veriyor Cenabı ı Allah. In. Onun için kıymet veriyor. Cehenneme sokuyor. Cenabı ı Allah yine her yerde hazır ve nazır olduğu için onun hay esmasının kuvvetiyle cehennem ateşine tahammül ediyorsun. Yanar yanar temizleniyorsun. Onun için nasıl ki Altının içine bakır karışır. Bakırı ayırmak için Nuhası yakarsın onu. Bakır ayırır. O ecepsizlik de ayrılmak için senden cehenneme gideceksin. O halde cehenneme gitmek demek Cenab-ı Allah senden bir şey bekliyor. Sende biraz altın var. Şunun Nuhasını bakırına ayırayım da altın geri kalsın. Yoksa saf bakırı kuyumcu sokmaz ki potaya. De ateşini sarf etmez. Cehenneme girmek de oynardır ağlar. Cehenneme girmek de oynar ya. Onun için Allah bir edepsizliğin neticesi seni cehenneme sokarsa tahammülü de verir. Demek ki sana kıymet vermiş. Bu benim kulumdur ama edepsiz kulum. Bir temizlensin hele. Kulluktan çıktı mı? Onları hayvanlara niye yok? Cennet cehennem. Sokakta yemediği halklar yok hayvanlar. Aslan adamı parçalar. O ötekinden zina eder. Hiç kimse bakmaz. Hiç kimse bir şey söylemez. Sokakta at bir tekme atar. Herisi öldürür. Hatta mahkeme at mahkemesi yoktur. Hayvanlar birbirlerini ısırırlar, boğarlar. Ne polis tutar onları, zabıt tutar. Ne götürürler mahkemeye, hapishaneleri yoktur. O halde kıymet vermiyor Allah onlara, insana veriyor. Ama efendim, onların da ince tarafları var oğlum. Çok derinde, dedim ya size çıldırırız hepimiz. Salih'in buzağısı... Süleyman Aleyhisselam'ın hüt hütü yemlina mekselina mernuş tepernuş sazınuş kefeştatayüş kıtmir eshabı kehvin kıtmiri köpeği bunlar cehennem hani dirilme yoktu onları karıştırma tımarhanelik olursun onlar başka işler kafalı işi değil o bu hakiki yoldan yürüyenler de bir ayeti kerime innehu la yesu min rahbi al illel kavmel kafiru bana inananlar için yeis yoktur diyor Cenab-ı Allah haramdır yeis onlara hakiki Allah'a inananlar için de yeis yoktur keder yok. Niye yok? Allah'ın rızasında Allah'ın dediği olur diyor herif. <laughs> Efendim felancım öldü, kolum koptu. Verdi aldı. Benim ne var? Haramdır. Diyor. Bir Hristiyan papazı Afrika çollarına gidiyor. Kulağında, burnunda halkası olan insan eti yiyen yamyamları Mesih'in Hazreti İsa'nın mahattesini aşılamak için bir papaz kafilesi gidiyor. terbiş iş yapıyorlar yam yamlar. On sene sonra ikinci bir kafile gidiyor. Onu döner kebap yapıyorlar. En nihayet gidiyor bu yam yamlara Hristiyan yapıyor bunları. Uğraşıyor adam. Mesih'in dinini aşılamak için. Bizde ulema Senelerce enfiye çekmiştim ben. Ravdasçılık etmiştim ben. Bunlar hakikat maalesef. Ülema dediğimiz herifler. Bir İngiliz büyük içtimaiyatçısı var. Beş altı sene evvel öldü. Bernard Shaw diye bir adam. <laughs> Müthiş bir zekası var kafası. düşman bir adam bu. Dünyadaki rezalete ahlaksızlığı önleyebilmek için yegane çare kendisinin kitabı bu. Hz. Muhammed'in getirdiği dindir diye bağırıyor İngiltere'de. Dünyayı saran bu rezaleti ancak bununla önlenebilir diyor Bernard Shaw asırlardır bizim ulemamız gerçekçilik etmiştir. Bazıları söylemek istemişler, sözleriyle amelleri olmadığı için bir iş yapamıştır. İstisnalar var efendim. İstisna kaideye girmez efendim. İstisna kaideye girmez. Nafiz bir nazarla bakacak olursak kapat, yarım midesine düşkün, Para peşinde koşan koca kılıklı, ne olduğu meşhur zavallı cerciler yapmıştır bunu. Bu hakikattir efendiler. Almış eline kosmaca, aman amca şunu yapma cehenneme girdin. Aman şunu yapma cehenneme girdin, ağzını açamaz oldun. Cennetin ana feri herifin cebinde. Bire et geçiyorsun. Bu elemamızdadır kabahat efendim. Bu hale bizi sokan bunlardır.